Buyurun.
Uzun zamandır hem vatandaşlarımızın hem biz sigorta acentelerinin en çok gündeminde olan konulardan biri özel sağlık sigortalarında yaşanan belirsizliklerdi. Hangi hastalıkların hangi teminat kapsamında olduğu, bekleme sürelerinin nasıl uygulandığı ya da sigorta şirketini değiştirdiğinde hak kaybı yaşanıp yaşanmayacağına dair konular sigortalıların kafasında hep soru işareti oluşturuyordu. İşte şimdi bu soru işaretlerini ortadan kaldıran çok önemli bir adım atıldı. Resmi gazetemizde bugün yayınlanan özel sağlık sigortaları yönetmeliğindeki değişiklik yapılmasına dair yönetmelik sadece teknik bir düzenleme değil, aynı zamanda sigortalıların yanında duran, e, tüketiciyi koruyan ve sigorta sistemine güveni güçlendiren bir reform niteliğinde. Yeni düzenleme ile birlikte ömür boyu yenileme garantisi, bekleme süreleri ve şirket değişikliğindeki hakların korunması gibi başlıklarda sigortalı lehine büyük değişiklikler yapıldı. Artık sigorta şirketleri poliçelerde yer alan bekleme sürelerini açık ve şeffaf biçimde belirtmek zorunda kalacak. Her bir teminat için yalnızca ilk poliçe döneminde bekleme süresi uygulanabilecek. Aynı planla yenilenen poliçelerde bu süreler tekrarlanmayacak. Bu ne anlama geliyor? Vatandaş artık bir sigorta şirketinden diğerine geçtiğinde yıllardır emek verip tamamladığı bekleme sürelerini kaybetmeyecek. Bir sigortalının emeğini, sabrını ve yatırımını koruyan son derece adil bir uygulama yürürlüğe girdi. Bir diğer önemli madde ise ömür boyu yenileme garantisi. Artık altmış yaşını doldurmamış kişilere bu garantiyi sunan poliçeler zorunlu hale getirildi. Sigortalı isterse garantili, isterse garantisiz poliçelerini seçebilecekler. Ancak şirketler bu konuda yanıltıcı bilgilendirme yapamayacak. Üstelik üç yıl kesintisiz olarak poliçesini yenileyen ve poliçenin içeriklerini belirleyen kriterleri karşılayan ve bu garantiye hak kazanacaklar. Bu hakkı elde eden sigortalıların teminatları daraltılmayacak. Primleri keyfi biçimde arttırılamayacak ve ek prim talepleriyle karşı karşıya kalmayacaklar. Bu değişiklikler özel sağlık sigortasına olan güveni yeniden tesis edecek. Vatandaşlarımızın geleceğe daha huzurlu bakmasını sağlayacak. Biz Eskişehir Sigorta Acenteleri Derneği olarak yıllardır sigortalılarla birebir temas halinde çalışan e, acenteler olarak bu düzenlemeyi büyük bir memnuniyetle karşılıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki güçlü bir sigorta sistemi ancak vatandaşın güveniyle ayakta durabilecek.
Yeni yönetmelikle birlikte hem sigortalılarımızın hakları koruma altına alınıyor hem de sektörümüzün itibarı yükselecek bir güvenli ortam oluşturuluyor. Bu vesileyle emeği geçen tüm kurumlara, düzenlemeyi hayata geçiren Sigortacılık Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na, S D D K'mıza, ayrıca sürecin her aşamasında sektörümüzün sesi olarak yoğun çaba harcayan, önerileriyle bu düzenlemenin şekillenmesine katkı sunan Top Sigorta Acenteleri İcra Kurulu'na içtenlikle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Acentelerin ve sigortalıların ortak menfaatini gözeten bu tür adımların sektörümüzün sürdürülebilirlik büyümesine büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz. bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle yürürlüğe girecek bu yeni dönem tüm sigortalılarımıza, acentelerimize ve sektörümüze hayırlı olsun.